Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlere birçok rozet ve oyuncu simgesini nasıl bedava alacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar, bu göstereceğim yöntemin süresi yok. Yani istediğiniz zaman alabilirsiniz. Böyle videonun devamı için aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, ilk önce Google'a Linktree B S pin yazacaksınız. Sonra şu ilk çıkan yere tıklıyorsunuz. Bu Linktree'de linkleri gösteren bir sayfa. Ve arkadaşlar bu kadar. Hani videoyu şimdi bitirmeyeceğim ama daha nasıl alındığını falan göstereceğim. Burada istediğiniz, isteyebileceğiniz pinler ve oyuncu simgeleri var. Yani istediğinizi istediğini alabilirsiniz.
Abi ben anlamadım.
Şuradan ben mesela şu beyaz sprey pinini alacağım. Üstüne tıkladıktan sonra ödülü talep et tuşuna tıklıyorsunuz. Arkadaşlar, Brawl Stars açıldı ve açıldığı gibi direkt ödülünü şimdi almak istiyor musunuz diyor. Siz de ala tıklayacaksınız ve gördüğünüz gibi veriyor arkadaşlar. Ben böyle paylançoyu falan da almıştım. Bekleyin şimdi göstereyim. Siz de böyle istediğinizi alabilirsiniz. Ben hepsini alacağım birazdan ama şu anlık almadım. Gördüğünüz gibi paylançoyu aldım ben. Bir de buradan gelen şeyi bulayım. Heh, burada bakın. Bu da geldi. Bunların hepsini alabilirsiniz. Böyle sıra sıra. Hatta ben hepsini alayım. Ondan sonra göstereyim size. Arkadaşlar ben hepsini aldım ama video koymak istemedim. Çünkü çok uzun oldu. Ve ikinci bir yöntemimiz daha var. Onu da göstermek için ve videonun fazla uzun olmamasını istediğim için onu videoya koymadım. Şimdi diğer yönteme geçelim. Arkadaşlar ikinci yöntemimizde de Google'a Supercell Store yazıyoruz. Bu siteyi bileniniz çoktur zaten. Şu ilk çıkana tıklıyoruz. Şu an siteye girdim. Buradan Brawl Stars seçiyoruz. Ardından şu butona tıklıyoruz ve buradan I D Rewards'a giriyoruz. Arkadaşlar normalde tam şu kısımda bir buton olması lazım ama ben onu yapmıştım. Orada kartınızı etkinleştirin diyor. Yani Supercell kartı. Arkadaşlar ona bastıktan sonra size bin puan veriyor. Ben tabi hepsini harcamışım burada. Ama diğer bir hesabım daha var, oradan nasıl olduğunu göstereceğim şimdi. Arkadaşlar diğer hesaba geçtim. Burada da etkinleştirmişim ama bin puan gözüküyor sonuçta. Buradan istediğinizi alabiliyorsunuz. Mesela bu şeye basıyorsunuz ve oldu. Buradan da Brawl Stars'ı aç'a tıklayın. Açılıyor şu an. Arkadaşlar diğer hesaba geçtim ve direkt verdi bunu. Ve gördüğünüz gibi göstereyim.
Burada var. Böylece iki türden de göstermiş oldum. Arkadaşlar, ben sözümü tuttum ve bütün pinleri gösterdim. Size de şimdiden hayırlı olsun. Aşağıdan like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bay bay.